Önceki videomda 3 günde vize randevusu alabilmek için ticari olarak başvuru yapmanızın önemini anlatmıştım. Gördüğünüz gibi ben 3 Ocak'ta başvurmuştum. 6 Ocak'ta bana dönüş sağlandı ve akabinde randevuma gittim, evraklarımı teslim ettim. Peki siz nasıl ticariyi seçeceksiniz ya da ticariyi seçtiyseniz ve bir yanlışlık yaptığınızı düşünüyorsanız nasıl kültürele çevireceksiniz? Kültürele çevirmek için 2000 TL gibi bir ücret ödediğinizde diğer evraklarınız da tamamsa kültürele dönüş sağlanıyor. Ticari olarak devam edecekseniz yapmanız gereken şey çalışmış olduğunuz kurumdan yazı almak. Bu yazının altında mutlaka şirket yetkilisinin ıslak imzası ve kaşesinin olması gerekiyor. Evrakta pasaport numarası, pasaport yoksa TC numarası, o birimdeki göreviniz, hangi yıl çalışmaya başladığınız ve en önemlisi bu seyahatin giderlerinin şirket tarafından karşılandığının beyanının yazılı olması gerekiyor. Merak etmeyin, kimse gerçekten şirket mi ödeyecek, siz mi ödeyeceksiniz diye delillendirme yoluna gitmeyecek. Bu tarz videolar için takip etmeyi unutmayın.